Kalk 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 kalk. Dön dön dön.
Ver şunu, ver ver ver. Kal olduğun yerde. Kal. Kal.
Kal yerde kal. Sana kimse öğretmedi mi lan? Bu memlekette ne yapacaksan yapacaksın ama polisle çatışmaya girmeyeceksin.
Ali, kelepçele şunu. Merkeze götürüyoruz hadi.
Evde müsait.
Ali.
Tamam tamam, kelepçele hadi. Kapıyı kapat, dışarı söyle kimse girmesin. Tamam abi. Geç şöyle, geç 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 geç. Dur lan dur, daha yeni başladık.
Çık dışarı. Kapat kayıt cihazlarının hepsini hadi. Hadi.
Söyle lan söyle.
Abi benim bir suçum yok abi.
Nerede Maruf?
Bilmiyorum.
Bileceksin Basri, bileceksin. Yoksa bitmez bugün, anladın mı beni?
Tamam.
Duymadım.
Tamam dedim. Tamam.
Müdürüm, Mesut'u durdurmamız lazım.
Henüz değil.
Bilse bilse Kadir abi bilir. Ben bilmiyorum.
Kadir Yelancı için çalıştığını kabul ediyorsun yani.
Evet. Bir de...
Bir de ne lan? Bir de ne?
Avukatımı aramak istiyorum.
Ulan! Lan!
Müdürüm.
Daha değil, daha değil.
Gel buraya, gel gel gel. Gel. Ha? Kadir'in köpeği değil misin lan sen ha? Ha ne isterse yaparsın değil mi? Canını istese verir misin? Ben istiyorum ulan! Canını istiyorum ben senin. Kalk! Kalk!
Otur şöyle, otur!
Patronun Kadir'in, o şerefsiz Maruf'un. Hepinizin canını istiyorum!
Bu kadarı yeter.
Sana bugün bitmez dedim değil mi? Daha bunun gecesi var, yarını var. Saklarım seni Basri. Duydun mu beni? Kimsenin bilmediği odalar var aşağıda. Bir ay, bir ay değil. Bir sene tutarım ulan senin ruhun bile duymaz. Anladın mı beni?
Müdürüm. Bize dün ne yaptığınızı biliyorsun değil mi? Üç adamımız hastanede ölüm kalım mücadelesinde. Senin yüzünden. Yanındaki o manyak yüzünden.
Depoyu basmışsınız. Oradaymış. Kaçınca aradı. Kadir Bey'i aradı. Kavga ettiler. Bastı gitti. Gerisini bilmiyorum.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.